Efendim sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü Azerbaycan'da da kutlandı. Resmi tatil olarak kabul edilen günde Azerbaycan polisi görevli temizlik işçilerine çiçek ve çeşitli hediyeler verdi. Azerbaycanlı kadınlar gösterilen ilgiden memnunlar.
Cadde cadde, sokak sokak gezdiler, görev başındaki kadınları tek tek kutladılar. Azerbaycan polisi kadınların gününü unutmadı.
Onlar başkent Bakü'nün cadde ve sokaklarının temizliğinden sorumlular. Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Azerbaycan polisi Azerbaycanlı hanımları buldu. Görevli hanımlara minik hediyeler dağıttı.
Şehrin birçok noktasında görev yapan kadınlar polislerin bu ince davranışından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Biz çətin işdə işləyirik. Buna görə də yolda necə deyir, rahatçılıqla çıxıb öz işimizi görə bilirik. Buna görə təşəkkür edirik polislərimizə. Onlara uzun ömür, can sağlığı, onların analarını da bu səkkiz mart münasibətilə təbrik eləyirəm.
Azerbaycan Devlet Yol Polisi basın müşaviri Vagıf Asadov, geride kalan yılda sürücülerin dikkatsizliği dolayısıyla hayatını kaybeden veya yaralanan temizlik görevlileri olduğunu hatırlattı. Bu sene Kadınlar Günü'nde özellikle sokaklarda çalışan görevli kadınları ön plana aldıklarını söyledi.
Təmizlik işlərində olan xanımlara hüquq və vəzifələri izah edildi. Eləcə də yol qəza hadisələrindən qorunmaq üçün onlarla profilaktiki söhbətlər aparıldı. Eyni zamanda səkkiz mart Beynəlxalq Qadınlar Günü münasibətilə onların təbrik edilməsidir. Verdiyiniz fürsətdən istifadə edib bütün qızlarımıza gəlin, gəlinlərimizə ana, analarımıza nənə, nənələrimiz isə uzun ömürlü olsunlar.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva da yayımladığı mesajla Kadınlar Günü'nü kutladı.